Arap ülkeleri, Arap saçına dönmüş ilkeleri, bilhassa liderleri, 70'ten 100'e çıkmış cariyeleri. Ben tekfirci değilim cehenneme bilet kesen. Ama yeriniz cennet ise ben o cennete gelemem. Zevk-i sefada iken onlara ne haberden, yavru bebekten, Irak'tan, Filistin'den. Ve sen sevdiğim ülke, yıkıyor beni olanları yalnız kınaman. İstersen milyon şehit ver, korkma, ağlamam. Çünkü kör ve bağlıyım. Ellerim yetişmiyor, boşuna çatladılar. İsrail, Amerika yerine duvarı yumrukladılar. Ben bir nefer, sen bir devlet. Sorarım, bunlar neye iman ve neye inandılar? Dediler ki, şimdi değil. Sabır, strateji gereği hep ileri baktılar. Batsın stratejiler. Analar, ablalar, veletler kan ağladılar. Ve henüz çocuk 1 aylık. Ayağında iki mermi, Hazreti İsa misali dile geldi. Ben gördüm, duydum, Müslüman yok mu dedi. Al sana yemin, vallahi, al sana sabır, al sana ileri, al sana strateji gereği.